Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve yeni videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Günleriniz güzel geçmektedir. Bugün sizlere kullandığım stratejilerden bir tanesini göstereceğim. İki tane indikatör, indik, e, iki tane indikatörden oluşan bir strateji. Hemen TradingView açalım. Göstergeler bölümüne bir kez tıkladık. Arkadaşlar benim burada siz ne yazacaksınız? Bakın şu indikatörden bahsediyorum, şu. Alt park yazdığınız zaman şu indikatörler çıkıyor bakın. Şöyle bir indikatör çıkıyor size, tamam mı? Alt tire park R S I Ichimoku Cloud. Bir kez tıkladım. Çarpıya bastım. Şimdi şunun bir ayarlarını yapalım. Daha sonra bir indikatör daha var. Onu da göstereceğim. Stil bölümündeyiz. Fitile geldim. Beyaz yaptım. Siyah kullananlar için, koyu tema kullananlar için, açık tema kullananlar için tam tersi olacak. Geldim yetmişe beyaz yaptım. Biraz daha açık yani şuna geldim, bunu yaptım. Tamam'a tıkladım. Şimdi arkadaşlar ikinci indikatörü de açayım. Pivot yazdım. Pardon, pivot yazdım. Pivot noktaları standartı. Geldim buna tıkladım. Girdiler bölümü, geleneksel, Fibonacci, tamam. Başka hiçbir şey yapmıyorsun. Arkadaşım L T C U S D T paritesindeyim. on beş dakikalık grafikteyim. Ben sana bu indikatörün kullanılma, bu kombinasyonun kullanılma şeklini anlatıyorum. Şimdi şurada küçülteyim biraz. Şu kırmızılar var ya, bu kırmızılar dikkate alınmayacak. Şunlar yani sat sinyalleri, short sinyalleri dikkate alınmayacak. Tamam mı? Geldim ayarlara, stile tıkladım. İstersen şu yeşilleri, beş tane yeşil, beş tane kırmızıyı kapat. Sıkıntı yok. Girdilere gel. Linear regresyonu da kapat. Linear regresyon şu ee, kanal. Kapattım bunu. Tamam'a tıkladım. Bak şimdi. Ben şu kırmızıları, yeşilleri dikkate almayacağım. Geliyorum abi. Strateji nasıl? Strateji şu alt osilatör tamamen R S I'dır. Tamamen R S I'dır. Sadece R S I çizgidir. Bu mumdur. Çok da beğenirim. Çok da güzel bir indikatördür. Bunu bir baştan söylüyorum. İkincisi.
Devamlı kontrol edeceğiz izleme noktamızı. Hangi paritedeysek. Şimdi arkadaşlar şu gelmiş. Bak geldi. Şu aşağı osilatöre bakıyorum. Geldi. Şu otuz çizgisi var ya. Buraya yaklaştı. Hangi mumda? Şu mumda. Ne yapıyorum biliyor musun? Şuradan bir emir atıyorum. Daha yaklaşırken. Şuradan bir emir atıyorum. Emir aldı. Eksiye düştü. Tamam hocam. Sıkıntı yok. Emir alsın, eksiye düşsün. Ne yapacağım? Şuradan da bir emir atacağım. Bak şuradan. Ne yapacak bu? Bak şuradan aldı ya. Şuraya geçtiği zaman aşağıdan şunu da alırsa eğer benim ortalamamı düşürecek. Olay bu. Tamamen ekleme yöntemi. Düşürdü mü? Düşürmedi. Neden? Çünkü almadı. Ortadan yukarı döndü. Ben buradan almıştım. Hop yukarı çıktı. İlk hedef noktam burası. Şurası. İkinci hedef noktam burası. Tamam. Çok basit. Bak izlemeye aldım. Geldi aşağıya. Aynı şekilde şimdi e, şu long pozisyonunu göstereyim size. Aynı şekilde long pozisyonunu göstereceğim. Geldi abi aşağıya. Şuradan hemen izliyorum. Bakın izliyorum. Şuradan bir emir attım. Bir üstünden, tam çizgiden değil. Bir üstünden bir emir attım. Ondan sonra geldim buradan da bir emir attım. İki tane emir attım yani. Neden? Çünkü bu şöyle inmesi lazım normalde. Nasıl biliyor musun? Şöyle şu hareketi yapması lazım. Şöyle inip buradan çıkması lazım. Yani şuraya gelip buradan çıkması lazım. Ama ne yapmış? Çıkmamış. Ben bu emri neden attım? Aşağı yönlü hareket yapar diye attım. Yani şuraya gelir diye, şunu da alır diye. Benim ortalamamı düşürecek. Tamam. Basit. Çok basit. Kendim de kullandım. Bu sistemi kullandım. Para kazandım. Hala da kazanıyorum. Şimdi long şuradan geldim. Bak şuradan. Tamam mı? Nerede? Şurada. Şuradan bir emir çaktım. Short yönlü. Ne yaptı? Yükseldi. Baba şuradan da bir emir çaktım short yönlü. Ne yaptı? Buradan aldı. Buradan aldı. Ortalama buraya geldi. İster burada çık. Bak şurada. Ama kaç liralık girdiysen onu ben bilemem. Sen bileceksin. İster bekle. Sıkıntı yok. Ama ben ilk elinde çıktım. Yalan yok. bir dolar, iki dolar, üç dolar neyse. Çıkmadın mı? Baba ne yapacaksın? Şuradan da bir emir atacaksın. Bak, birinci emir, ikinci emir, üçüncü emir. Ne yaptı? Aşağı yukarı ortalama şuraya falan gelir. Tabii şöyle falan gelir ortalama aşağı yukarı. Buradan böyle çıktı. Tabii şurada burası da açıldı. Şuradan da bir emir atacaksın.
Hop aşağı bak şurada. En azından sıfırda sıfıra gelir. Bu seni yormaz. Tamam. Devam ediyoruz. Şunları bir temizleyelim. Bak. Benim için önemli olan nokta şurası. Şuraya geldi mi? Şuradan emir attım mı? Aldı. Yukarı çık. Abi şurada çıkacaksın buradan. Yüzde birini alıp çıkacaksın abi. Yüzde birini alıp çıkmazsan kafanı da vurursun. Başka tarafını da vurursun. Neydi şartım? Şuraya yaklaştı mı? Attım şuradan. Bir. Şuradan da attım. Bak iğne atmış ya. Şuradan bak mesela şuradan alsam veyahut da şuradan almaz. Sıkıntı yok ama burada alır. Bak iğne atmış arkadaş. İğne attı, hop yukarı çıktı. Şuradan attım. Şuradan attım. Ortadan buraya geldi. Attım. bir nokta sekiz. Allah bereket versin. Allah bereket versin. Bak. Dolaştı. Çıkıyor. Bak şuralarda izlemeye aldım değil mi? Şuradan bir emir attım bir. Şuradan da bir emir attım. iki. Hadi almadı. Şuradan tam yakından atmayacaksın ama. Bak, tam yakından atmayacaksın. Şuradan attın almadı. Şöyle düştü. Nereden atmıştın? Şuradan atmıştın. Zararda mısın? Değilsin. Bir buçuk iki. Peki biraz daha aşağıdan atmış olsan şuradan. Bak zaten burada bir uyumsuzluk da var. Tamam mı? Bu uyumsuzluğu da gösteriyor. Düzeltiyorum. Oradan atınca oraya gelmez. Şöyle. Emir şuraya gelir. Ne yaptı? Şuraya kadar. iki nokta seksen üç. Yüzde. Allah bereket versin. Başka pariteye geçeceğim. Bak. Görüyorsun değil mi? Bak şurada, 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 şurada. Abi bunlar aynı sistemi tekrarladığın şekilde sen bundan para kazanacaksın. Kazanırsın. Ben kazandım. Ben sana kazanmadığım bir şeyi göstermiyorum arkadaş. Tamam mı? Bunu bil. Bak şuradan bir çizim yapmışım. Kalsın, sıkıntı yok. Bak. Şuradan şuraya bir. Zaten ne yapmış? <laughs> Şuradan şuraya olan bir e, uyumsuzluğu göstermiş. Abi burada ben ne yapıyorum biliyor musun? Şuradan şuraya Allah ne verdiyse basıyorum. Stoplu çalışıyorum burada. Yalan yok. Bak uyumsuzluk gördüğüm zaman stoplu çalışıyorum. Stopumda ya A T R ile atıyorum ya da hemen şu bir tık üste atıyorum. Patlarsa patlar. bir iki dolar. beş, on yirmi dolara patlasın. Benim gelirim şuradan yüzde altı. Koyduğum paranın yüzde altısı.
Bu çok güzel bir oran. Bu taktiğim bu şekilde. Anlamışsınızdır diye umuyorum. Çok basit bir şey zaten. Sıkıntılı bir şey değil. Solana'ya gelsek. Şöyle bak. Üst alt üst alt. Abi çalışıyor yani, bu anlatabiliyor muyum? Bak bu çalışıyor. Bak şuraya göre de atabilirsin. Şöyle biraz üstüne bir önceki gelen muma göre de atabilirsin. Şuraya. Alacak. Bunu price action'cılar bilir. Ee, ben de price action'cı değilim de birkaç video izledim, oradan biliyorum. Şu muma. Tamam mı? Arkadaşlar videom bu kadar. Güzel bir indikatörü, güzel bir gösterge, güzel bir kombin. Bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Niye tavsiye ediyorum? Denediğim için tavsiye ediyorum. Para kazandığım için tavsiye ediyorum. Takipte kalın. Ee, güzel videolar zaten yolda geliyor. Onlardan yana bir sıkıntı yok. Ama söylediğim şey, takipte kalın. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.